Yeni kanalıma, hoş geldiniz.
Yeni kanalıma Hoş geldiniz.
Bugün küp
Bugün sizinle birlikte küp yapımı nasıl yapılır?
Şu anda
Şu anda küpümüz tam.
tam Şimdi bozuyorum.
Şimdi bozuyorum.
Bozduktan, bir işareti
Bozduktan sonra böyle bir artı işareti çıkacak. Çıkacak.
Böyle yaptıktan,
Böyle yaptıktan sonra birinci katman bitmiş olmuş.
Yani kendiniz, bir
Yani kendiniz bir beyaz artı yapabilirsiniz.
Şimdi ikinci, geçiyoruz.
Şimdi ikinci katmana geçiyoruz.
İkinci katmandan,
İkinci katmandan bitti arkadaşlar.
Şöyle
Şöyle göstereyim.
Şimdi son, katmandayız.
Şimdi son katmandayız.
Görmüş olduğunuz,
Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar küpümüz tamamlandı.
Görüşürüz,
Görüşürüz arkadaşlar. Umarım abone olmayı ve YouTube'dan bizi izlemeyi unutmayın.